Merhaba arkadaşlar. Aras Sürücü Kursları'nın hazırlamış olduğu eğitim videolarıyla tekrardan karşınızdayız. Bu dersimizde temel yaşam desteği ve hava yolu tıkanıklıklarından bahsedeceğiz. İlk olarak temel yaşam desteğiyle başlayacak olursak, temel yaşam desteği dersimizde öğrenim hedeflerimize bakacak olursak, solunum ve kalp durmasının tanımını söyleyebilme, temel yaşam desteğinin tanımını ve önemini söyleyebilme, hava yolu açmak için baş çene pozisyonunu verebilme, dış kalp basısı nasıl yapılır, suni solunum nasıl yapılır, dış kalp basısını yaparken göğüs kemiğindeki referans noktalar nelerdir, ne kadar bası uygulamamız gerekiyor, sayısı ve göğüs yüksekliği, bunların hepsini tek tek anlatacağız. İlk olarak solunum durmasına bakacak olursak, hava geçişini engelleyen nedenlerle akciğerin solunum işlemini yapamamasıdır. Vücuda oksijen alınmaz, beyne oksijen gitmez ve ilk yardım gecikirse ölüm meydana gelir. Önceki derslerimizde bundan bahsetmiştik. Beynin kesinlikle oksijensizliğe ve şekersizliğe toleransı yoktur. Bu yüzden oksijen beyne gitmediği an beyin hücreleri ölmeye başlayacak ve hastanın devamında ölümüne kadar giden bir tablo göreceğiz. Kalp durması durumunda kalbin ritmik kasılma işleminin durmasıdır. Kan dolaşımı durur, beyne oksijen gitmez. Yine ilk yardım gecikirse ölüm meydana gelir. Önceki dersimizde kandan bahsederken demiştik ki kan vücuttaki oksijen, besin ve atık maddeleri taşıyan sıvıdır. Bu durumda kalp durursa vücuda kan pompalanmadığı için vücuda oksijen alınsa bile beyne gidemeyecektir. Yine hastada ölüm meydana gelecektir. Şimdi temel yaşam desteğinin genel bir tanımına bakacak olursak, hayat kurtarmak amacıyla solunumu veya kalbi durmuş bir kişiye yapay solunum ile akciğerlere oksijen gitmesi, dış kalp basısıyla organlara kan gitmesini sağlamak için ilaçsız olarak yapılan müdahaledir.